Çok şey sormuşsunuz bu sakalları, herkes sakallı oldu şimdi. Sakalı çıkmıyor, köse, kirli, kaşıntı yapıyor. Sakal temizleme formülü var. Bunu sizinle paylaşacaktım. Madem yine soruyorlar, hocam açıklayacaktınız, lütfen açıklar mısınız diye. Gündemimizde değil ama bakın bu sakallarınızı mutlaka sakal bırakmak sünnettir. Tabi milyonlarca sünnetten birisidir bak. Başörtme gibi değil. Başörtmek farzdır kadınlar için. Sakal bırakmak sünnettir. Nerede, ne zaman, niçin, ne şekil bunlarlara girmiyorum. Ben bakımı yönünden söylüyorum bakın. Zeytinyağı, tatlı badem yağı, Hindistan cevizi yağı, biberiye yağı, çam terebenti yağı. Bunların karışımı var. Şayet bize sakal bırakan, sakalını temizlemek isteyen, eksik çıkan, siyahlaştırmak isteyen, bakımlı olmak isteyen, kaşıntı, mantar olmak istemeyenler için böyle bir serum hazırladık. Zeytinyağı, bunların hepsinin gramı var. Yaklaşık bunlar 200-500 gramlık bir şey. Fazla değil, 100 TL'ye falan, 100-120 TL'ye indirimli bu sizin için. Aslında 150 TL. Size bir 3 ay yeter bu. Nasıl hazırlayacağını size arkadaşlarımız anlatacaklar. Bunu hazırlanan bu karışımı sakalınıza, bıyığınıza sürüyorsunuz. Onun bir friksiyonu var. Ona göre yaptığınızda hem çıkmayan sakallarınız, hem mantar oluşumları, hem de onların bakımı için sakal ve bakımı, sakal serumu diyoruz. 0212 533 0133'e ulaşanlara yardımcı oluruz. Çok sorduğunuz için diyorum.